And go.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte seksen bin lirayla yüz bin lira arası alınabilecek en iyi araçlara bakacağız. Videomuza geçmeden önce kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Arkadaşlar lütfen emek veriyoruz ve emeğimizin karşılığını almak istiyoruz. Kanala abone olursanız sevinirim. Hiç bekletmeden sizi videomuza geçelim.
Check, check.
Arkadaşlar bu fiyatlara bakabileceğimiz araçlardan biri Hyundai Accent Blue. Zaten Hyundai'ler sorunsuzluğuyla bilinir arkadaşlar. Accent Blue da gayet güzel bir araba. bir altı yüz yirmi sekiz beygir dizel. Çekişinde de hiç üzmez sizi. doksan iki bin beş yüz lira yazmış. Bu fiyatlara alınır arkadaşlar. Tavsiye ederim. Gayet güzel bir araba. Yine arkadaşlar bu fiyatlara alabileceğiniz güzel arabalardan biri de Ford Focus. Hem sağlamlığıyla hem yol tutuşuyla iyi bilinir. Gerçekten de güzel bir araba. Sürücüsünü üzmez. Ben almanızı tavsiye ederim arkadaşlar. bir altı doksan beş beygir. Çekişinde hiç sorun olmaz arkadaşlar. Gayet iyi gider. doksan dokuz bin beş yüz T L yazmış. Bu fiyata alınabilir arkadaşlar. Ben öneririm. Renault Symbol arkadaşlar. Bu fiyata alınır mı? Ben tavsiye etmiyorum arkadaşlar. seksen altı bin lira. Yani bu fiyata daha güzel arabalar alınabilir. bir ikiymiş. yetmiş beş beygir. Hem motor performansı da düşük arkadaşlar. Ben tavsiye etmiyorum. Citroen C Elysée var arkadaşlar. Bu da gayet güzel bir araba. Sizi üzmez. Hem çekişi olsun hem konforu olsun. Gayet güzel bir araba. iki bin on dört doksan yedi binde bir altı doksan iki beygir arkadaşlar. Hiç sıkıntı yapmaz. Sizi üzmeyen bir araba. Almanızı tavsiye ederim. Arkadaşlar yine bu fiyatlara Renault Fluence var. Amiral gemisi gibi. Çok heybetli bir araba arkadaşlar. Bakar mısınız? Arkada kol dayama var. Start stop.
Gayet güzel bir araba arkadaşlar. bir altı otomatik vites. Bu fiyatlara alınır arkadaşlar. Sizi üzmez yani. Hiç motor sıkıntısı olsun. Sorunsuzdur zaten.
Yok am.
Sorun çıkarsa da maliyeti düşük araba. Başka önerebileceğim bir araba da arkadaşlar Fiat Egea. Egea'lar çok tutuluyor arkadaşlar. Arkadaşlar eski bir arabaya bineceğinize modelli bir arabaya binmeniz daha iyi olur.
Alo Cabbar. Cabbar alo.
Alonu sikeyim, alonu sikeyim.
iki bin on yedi model benzinli bir dört doksan beş beygir arkadaşlar. Bu fiyatlara alınır arkadaşlar. Düşük kilometrelisini bulabilirseniz onu alın. Egea'lar hem konforu hem gidişi hiç sıkıntı çıkarmaz arkadaşlar. Yine bu fiyatlar arkadaşlar Renault Clio var. Bunlar da gayet güzel bir araç. Çok tutuluyor. Arkadaşlar size çok tutulan ve piyasa arabalarını gösteriyorum.
Yok ya.
Hani elinizde kalmayacak, satabileceğiniz araçları gösteriyorum. bir beş yetmiş beş beygir arkadaşlar. Bu da gayet güzel bir araç. Tavsiye ederim. Kilometresi biraz fazla ama siz bunun düşük kilometrelisini bulabilirseniz onları alabilirsiniz. Bakın arkadaşlar şöyle bir Mercedes'imiz var. E iki yüz. Arkadaşlar Mercedes'lerin eskisi bile diri hala daha. Bakar mısınız? iki bin motor, yüz otuz altı beygir, dört yüz üç bin kilometrede. Kilometresi fazla arkadaşlar. seksen altı bin lira yazmış. Arkadaşlar bu fiyatlara alınabilir mi? Bilemeyeceğim. Hani sıkıntı çıkarma ihtimali çok yüksek bu araçların. Çıkardı mı maliyeti biraz fazla oluyor açıkçası. O yüzden size kalmış artık arkadaşlar. Sanayiye gideceğim, önemli değil diyorsanız alın. Fiat Linea var arkadaşlar yine bu fiyatlara, iki bin on üç model. Fiyat performans açısından gayet güzel bir araba. bir üç doksan beş beygir dizel. Çok tutuldu zaten bu motorda. Ben tavsiye ederim. Arkadaşlar yine bu fiyatlara Opel Astra var. Bu da gayet güzel bir araç. Gerek konforu olsun, gerek yol tutuşu olsun, hiç sizi üzmez.
Alman arkadaşlar zaten. Kalitesi var yani.
Benim ahlakıma ters. Avrupalı değilim ben.
bir üç doksan beygir arkadaşlar. iki bin yedi model. iki yüz, iki yüz bin kilometreye gelmiş. Alınır arkadaşlar. Ben tavsiye ederim. Eğer sorunsuz diyebileceğimiz araçlardan biri değil ama konforu olsun, gidişi olsun gayet sizi tatmin eder. Ben öneririm. Yine bu fiyatlara alabileceğiniz arkadaşlar Volkswagen Passat var. Yani gidip o paraya Passat alırım. Cidden doğru arkadaşlar. Ben de gidip o paraya Passat alırım. D segment bir arabaya biniyorsunuz arkadaşlar yani. Biraz yıpranma var ama araçta. Yılından kaynaklı arkadaşlar olabilir. yüz kırk beygir. dört yüz otuz yedi bin kilometreye gelmiş. Kilometresi hızla. Ama dizel yarı otomatik arkadaşlar. Gidişi falan kesinlikle ve kesinlikle tavsiye ederim. Çok güzel bir araç. Maliyeti biraz fazla olabilir ama sizi üzmez. Alman bir araç arkadaşlar sonuçta. Premium bir araç. Yine bu fiyatlar arkadaşlar. iki bin on bir Polo alabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu da gayet oynanmış bir araç. Güzel duruyor ama. bir dört seksen beş beygir, yüz üç bin kilometrede arkadaşlar. Bu da güzel bir araç. Tavsiye ederim. Pololar hem yol tutuşu olsun hem konforu olsun güzel araçlar. Öneririm arkadaşlar. Gidip bakabilirsiniz. iki bin sekiz Megane var arkadaşlar. Sanırım dolu paket. Benzinli arkadaşlar. bir altı yüz on beygir. doksan altı binde. Yani arkadaşlar yani önermiyorum. Yani yüz milyara iki bin on üstü araba varken yani ben önermiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar Ford Mondeo, bu da D segment bir araç. Yol tutuşu olsun, gidişi olsun, konforu olsun arkadaşlar. Her şeyi güzel bir araba. Hasarı var ama. bir altı yüz yirmi beş beygir benzinli arkadaşlar. yüz doksan binde. yüz yirmi beş beygir gayet güzel bir rakam arkadaşlar. Sizi tatmin eder. Ben almanızı öneririm. Bu fiyatlara gayet alınabilecek makul araçlardan biri.
Hyundai i yirmi var arkadaşlar. iki bin on üç benzinli. Hani küçük araba binmek istiyorum arkadaşlar, büyük araba kullanmak istemiyorum diyenler için bu da gayet güzel bir araç. bir üç seksen beş beygir benzinli. Hani performans olarak çok bir şey katamaz ama ayağımı yerden kessin, küçük olsun, aralardan gireyim kaçayım diyorsanız bu araba sizin arabanız arkadaşlar. Ben tavsiye ederim.